Başlayalım mı? Gürün Kaymakamlığı tarafından özellikle İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de katkısıyla bir kampanya başlattık. Burada gönüllü annelerimiz, ablalarımızdan rica, rica ettik ve gönüllü olarak bunu kabul edenler İl Milli Eğitim Müdürlerimizin bastığı maskeleri iplik, dikiş işlemlerini tamamlıyor. Bir kısmımızı il ile bir kısmımızı ilçemizle paylaşıyoruz. Bu kapsamda ilk etapta Sayın Müdürüm değil mi? beş bin maskemiz ilçemizde muhtarlarımız aracılığıyla vatandaşlarımıza dağıtılacak. Buradaki ablalarımız, kardeşlerimizin tamamı gönüllü olarak bu faaliyetlerini yerine getiriyor. Gürün adına hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın. Bu da mı profesyonel makine? Hayır. Üç tane.
Olarak, halk eğitimi olarak dokuz yüz elli bin tane, bin adet arasında çıkartıyoruz.
Biriniz de kesmiş olalım. Buyurun buyurun.
Yalnız arkadaşlar evlerine de götürüyorlar. Öyle olunca sayı daha da çoğalıyor. bin dört yüz bin beş yüz arasında.
Tamam, siz alın hatta buyurun.
Herkes gönüllü çalışıyor.
Tabii tabii herkes gönüllü çalışıyor. Yani daha da çok gelmek isteyenler var.
Teşekkür ederim.
Ona göre sıralı şey de yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlardan gelmek isteyenler olursa.